Bugün P K X D'nin yeni spoilerlarına hep beraber bakacağız. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz başlayalım. Evrenin her yerinde bu kadar çok ışıltı ve heyecan yaşanırken birdenbire küçük bir yükseltme isteği hissettim. Çünkü kabul edelim, hızlı, meraklı ve göz alıcı olmak stil gerektirir. İşte burada en iyi arkadaşım Jenny devreye giriyor. Kendisi için süper modaya uygun bir görünüm üzerinde çalıştığını gördüğümde ondan yardım istemek için acele ettim. Sonuç, saatlerce süren moda dedikoduları, kumaş toplama, muhteşem kesimler, karşı konulmaz fırfırlar ve hatta denge dersleri. Evet, daha sonra anlamlı olacaktır demiş. O zaman arkadaşlar gelin devam edelim. Bize burada bir tane kıyafetten bahsediyorlar. Ve sonra büyük an geldi. Tam görünümlü ilk fotoğrafımı çekmeye gittim. Şimdi size açıklamaya hazırdım. Ama sonra diyerek arkadaşlar üç tane nokta koymuş. Ve şurada arkadaşlar gördüğümüz fotoğrafı belki bir yerlerden hatırlıyor olabilirsiniz. Gelin hep beraber bir bakalım. Bu fotoğraf arkadaşlar geçtiğimiz günlerde P K X D'nin blog sayfasında paylaşılmıştı. Kararsız mı? Ben mi? Her zaman. Ama Jenny elinde parlak mavi bir kumaşla içeri girdiği anda bunun kader olduğunu anladım demiş. Burada arkadaşlar bu kumaştan gerçekten çok güzel bahsediliyor. O zaman gelin buradan devam edelim. Ben bu resmi gördüğümde blog sayfasındaki fotoğraf direkt aklıma gelmişti. Ve şimdi de arkadaşlar bizlere bir tane bulanık resim koymuşlar. Burada bir tümsek, şurada bir atlama korkusu ve aynen böyle. Fotoğraf tamamen bulanık çıktı. Kameralarla ilgili şansıma inanabiliyor musun? Ve arkadaşlar sanırım burada o kumaşın böyle kıyafete dönüştürülmüş halini görüyoruz. Ancak bulanık olduğu için çok da bir şey belli olmuyor. Ama endişelenme. Evren bu ifşayı geciktirmek istiyorsa bunun nedeni daha da büyük olmayı hak etmesi olmalı. Yarın tam görünüm P K X D'nin Instagram ve TikTok'unda resmi olarak açıklanacak demiş. Ben şu anda bu videoyu çekerken arkadaşlar Instagram'da e, bir paylaşım göremedim. Ancak arkadaşlar ben bu videoyu yükledikten sonra her an Instagram sayfasında veya TikTok'ta resmi olarak açıklanabilir. Peki arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşça kalın.